Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'den Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize şal kullanıyorum. Simli mavi bir ip hanımlar. İpimin renk numarası şöyle vereyim. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa ipimizin renk numarası hanımlar. Şöyle 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim. Şahane bir model anlatacağım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum. Şöyle bir miktar zincir çekeceğim. Küçük bir parçada model anlatımı yapacağım hanımlar. Bu kadar yeterli. Şöyle son zincirimi tuttum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Tuttuğum zincire batıyorum. Şöyle trabzan. Bir sonrakine battım. Trabzan. Şöyle tek tek zincirlerime batıp bir sıra trabzan gideceğim hanımlar. Benim model anlatımı olduğu için bir sıra yapıyorum. Tabii ki o sıraları siz kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız. Kaç sıra yapmak istiyorsanız kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız. Ben şöyle trabzanlarımı yaparken ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Şimdi bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle dediğim gibi küçük bir parçada model anlatımı yapacağım. 1, 2, 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. 1, 2, 3.'ye şöyle batıyorum. 1, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. 2, aynı yere battım. 3 tane trabzan. 1, 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. 1, 2, 3 tane trabzan. 1, 2, 3 zincir çektim, ipimi doluyorum. Buradaki trabzanları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. trabzanıma girdim.
Şöyle ipimi uzatıyorum. Tekrar doladım. 1 2 3 4 5'li bir fıstık yaptım. Şöyle bir topladım. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3 4 5. trabzanıma batıyorum. 1 aynı yere tekrar battım. 2 3 3 tane trabzan, 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 3 ara modelimi yaptım. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3 4 5. trabzanıma batıyorum. 1 2 3 4 5. Şöyle bir kapattım. 1 2 3 zincir. 1 2 3 4 5. trabzanıma batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımı yapıyorum. Kenar modelim. Süt taşı dediğimiz modeli yapıyorum. Şöyle 3 trabzan, 1 2 zincir, aynı yere battım. 1 2 şöyle 3 trabzan. İpimi doluyorum. Şöyle ucuna batıyorum. Kenar trabzanımızı yapıyoruz. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Zincirin içine girdim. 1 2 3 3 trabzan mı yaptım? 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. 1 2 3. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Buradaki fıstığın tepesine alın. Hiç zincir çekmiyorum. Fıstığımın tepesine şöyle batıyorum. 1 aynı yere battım. 2 aynı yere battım. 3 4 5 6 7 8 9. 9 tane trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Hiç zincir çekmeden ara modelimi yapıyorum. 1 2 3 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 3. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Fıstığımın tepesine batıyorum şöyle. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. İpimi doladım. Zincirin içine giriyorum ve kenar modelimi yapıyorum. 2 3 1 2 zincir, 1 2 3. İpimi doluyorum. Buradaki zincire şöyle batıyorum ve kenar trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. 1 2 3 trabzan, 1 2 zincir, tekrar 3 trabzan hanımlar. Burada şöyle 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Buradaki trabzanları sayıyorum. 1 2 3 4 5. Tam orta kısmına batıyorum. Şöyle 1 2 3 4 5. Şöyle kapattım. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Şöyle ara modelimi yapıyorum.
1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3 4 5'inciye batıyorum. 1 2 3 4 5. Şöyle kapattım. 1 2 3 zincir, ipimi doladım ve kenar modelimi yapıyorum. Evet hanımlar, şöyle kenar modelimi yaptım. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Fıstığımın tepesine batıyorum. Şöyle 1, aynı yere batıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 tane trabzanımı yaptım. İpimi doladım ve ara modelimi yapıyorum. 1 2 3 1 2 zincir, aynı yere battım. 1 2 3. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Fıstığımın tepesine batıyorum. Aynı şekilde 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Hiç zincir çekmeden şöyle kenar modelimi yapıyorum. 1 2 3 1 2 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 3. Şöyle muhteşem bir mantı modeli, mantar modeli hanımlar. Bakın çok güzel bir model. Şöyle daha önce yine Alize ile şöyle gold hardal sarısı bir iple çalıştım. Bu da Alize şal hanımlar, tiftiksiz simli bir ip. Bundan ne yapabilirsiniz? Yelekler yapabilirsiniz, bluzlar, hırkalar yapabilirsiniz. Bebek elbiselerinde şöyle bakın kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabileceğiniz şahane bir model. Modelimizin ön yüzü Bu da modelimizin arka yüzü hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.